Noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. İlk olarak noktalı virgülle ilgili soru çözeceğiz. Noktalı virgülün üç tane kullanım yeri vardır. Bu üç tane kullanım yeri de virgülün kullanım yerlerine benzer. Ee, ona öncelikle açıklık getirmek istedik. Çünkü noktalı virgül genelde en çok karıştırılan e, şeydir. üç tane kullanım yeri var demiştik. Bunlardan bir tanesi şu. Bir özne kullandınız. Biz normalde özneden sonra virgülü kullanır, geçeriz, cümleyi bitiririz. Ancak bu özneden sonra virgülle ayrılan kısımlar varsa öznedeki karışıklığı gidermek için buraya noktalı virgül getiriyoruz. İkinci kullanım yeri ise e, kümeleme yapmak için, tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanıyoruz. İşte pazardan elma, armut aldım. Bu mesela buraya meyveleri topladık. Aralarında virgül kullandık. İşte bir de e, ne alalım? İşte patlıcan, kabak, biber aldık. Burada da sebzeleri topladım. Tür veya takımlara göre ayırdım. O zaman bunların ayrıldığı yere noktalı virgül getiriyorum. Üçüncü olarak ise e, bir sıralı cümlemiz var diyelim. Şimdi normalde sıralı cümleleri ayırmak için biz virgül kullanırız. Ancak bu sıralı cümlelerin kendi içlerinde de virgülleri varsa, birinde de olabilir, her ikisinde de fark etmez. Bu sefer sıralı cümleyi ayırmak için noktalı virgül getiriyoruz. Noktalı virgülün bu üç kullanım yeri var. Burası önemli dediğimiz gibi. Hep de fark ettiyseniz virgülün yetersiz kaldığı yerlerde kullandık. Bunu göz önünde bulunduruyoruz. Bir de noktalı virgülden sonra küçük harfle başlanır. Büyük harfle başlanmasının tek sebebi özel isimdir gelen kelime. O yüzden büyük harfle başlıyordur. Yoksa noktalı virgülden sonra küçük başlanır diyoruz. Peki. Okuduğu kitaplar şunlardır demiş. Şimdi bakın şunlardır diyor. Yani kendinden sonra açıklama yapılacak bir cümle. Bakın şu cümle kendisinden sonra açıklama yapılacak bir cümle. O zaman böyle cümlelere iki nokta koyuyoruz. Bu elendi o zaman. Yatmadan önce dişlerini fırçalar, virgül, süt içerdi. Neden? Buraya kadar bir cümleydi, yüklem. Sonra devam etmiş cümlesine, sonra bir yüklem daha koymuş. O zaman buraya virgül gelecek. Çünkü bunları sıralamış diyoruz. O bizi sevmiyor ama biz onu seviyoruz demiş. Bağlaçtan önce ya da sonra herhangi bir noktalama işareti getirmiyoruz. Karpuz, elma en çok sevdiği meyvelerdir demiş. Sevdiği meyveler iki taneymiş. Bunları arka arkaya getirmiş. Yani eş görevli sözcüklerin arasına virgül kullanacağız. Eskişehir, Bolu, Aydın, Bursa gibi sevdiğim şehirlerdendir demiş. Şimdi buraya virgül koyarsanız hepsi şehir adı. O yüzden buraya da virgül gelecek diye düşünürseniz o zaman bu cümle şöyle anlaşılır. O diye bir şehir var ya da işte X diye bir şehir var. Bu şehir aynı Eskişehir, Bolu, Aydın, Bursa gibi sevdiğim şehirlerden anlaşılır. Ama burada bunu boş bırakmasının sebebi şöyle diyor. Ben Eskişehir'i seviyorum. Aynı Bolu'yu, Aydın'ı, Bursa'yı sevdiğim gibi seviyorum demek istiyor. O zaman Eskişehir bu cümlenin öznesi. O zaman özneden sonra virgülle ayrılan kısımlar olduğu için karışıklığı önlemek adına buraya noktalı virgül getirmemiz gerekiyor. Noktalı virgülden sonra neden büyük başlamış? Çünkü kelimenin kendisi özel isim. O yüzden büyük başlamış. Peki bu parçada ayraçla boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir diyor. Yapalım.
Kime ve niye aşık oluruz? Bu arada bu tarz bir soruyla karşılaşma olasılığımız yüksek sınavlarda. Kime ve niye aşık oluruz sorusu orada değil mi? O yüzden soru işareti olanlar kaldı. Aşık olunca niye heyecanlanır? Bakın cümleyi tam olarak bitirmedi. Devam ediyor. Buraya muhtemelen bir virgül gelecek. Ee, neden mesela noktalı virgül gelemez? Çünkü bakın şuraya kadar olan yerde herhangi bir virgül kullanmadık. Noktalı virgüle ihtiyaç yok şu an için. O yüzden bunu da eliyorum. Virgülümü koydum. Aklımızdan o kişiyi istesek de neden silip atamayız? Bir soru daha geldi. Soru işareti. Evet, C ve E seçenekleri, seçenekleri olarak <laughs> devam ediyoruz. Aşkla ilgili buna benzer yüzlerce soru. Yüzlerce soru ne? Bitirdi mi cümlesini? Bitirmedi. Devamı gelecek anlamında. üç nokta. İnsanoğlu bu soruların yanıtlarını arıyor. Buraya da nokta getireceğiz. O yüzden cevabımız E oluyor. Peki kesme işareti. Kesme işareti önemli. Dikkat ediyoruz. Peki Karabaş'ın tasması kaybolmuş. Kesme işareti kullanımı doğru. Neden? Çünkü bir özel isim söz konusu. Özel isimden sonra gelen bir tamlama eki var. Tamlama ekini kesme işaretiyle ayırırız. Doğru diyoruz. Nice Mehmetler, Sinanlar yetişti bu topraklarda. Şimdi lerler ekini hiçbir zaman ayırmıyoruz. Lerler eki cümleye ne anlamı katarsa katsın. Çokluk anlamı katabilir gibi, benzerlik anlamı katabilir burada olduğu gibi. E, abartma anlamı katabilir, fark etmez. Özel isimden de sonra gelse, ki zaten özel isimlerle ilgili konuşuyoruz. Çünkü normal tür adlarında bu lerleri zaten ayırmıyoruz. Bakın özel isimden sonra geldiklerinde lerler kesmeyle ayrılmaz. O yüzden burada yanlış yapılmış diyoruz. T S K'nin büyük harfli bir kısaltma, buna getirilen ekler kesmeyle ayrılır. Doğru. Fransa bir devlet adı, buna getirilen e, hal eki ayrılmış, doğru. İlk çağ bir devir, dönem, çağ adı, buna getirilen ayrılma hal eki ayrılmış. Bunların hepsi doğru diyoruz. Peki virgülün kullanımı yanlıştır diye sorulmuş. Güzel bir soru. Virgülle ilgili sorular geliyor dönem dönem çeşitli sınavlarda. Önem veriliyor buna. on beş tane kullanım yeri vardır virgülün. Bu konuları daha kapsamlı öğrenmek isteyenler mutlaka T D K'nin kılavuzuna baksınlar. İnsan yaşamına sanatın kattığı güzellikleri görmek cahillikten başka bir şey değildir. Hmm, burada bir sıkıntı var, dursun. Sanat sözlü ya da yazılı olarak çeşitli değerlerin estetik bir şekilde sunulmasıdır. Bakın sanat bu cümlenin öznesi. Özneden sonra biz virgül kullanır mıyız? Kullanırız. O zaman buradaki kullanım doğru diyoruz. Tanzimat sonrasındaki şiirimizde diğer toplumlardan gelen birçok yeni kavramla karşılaşırız. Bakın burası, burası cümlenin dolaylı tümleci. Herhangi bir ögeyi vurgulamak için o ögeden sonra virgül kullanabiliriz. Zaman içinde gelişmeler, yeni renk ve seslerle karşılaşırız. Zaman içinde gelişmeler, renk ve seslerle karşılaşıyoruz. Bakın eş görevli sözcüklerin arasında birine virgül, birine bağlaç kullanmış, sıkıntı yok. Eş görevli sözcüklerin arasında virgül kullanabilir, doğru. Bu hayatımız boyunca attığımız en önemli adımdır. Bu sözcüğü cümlenin öznesi. Bu sözcüğü zaten özne olduğu için bir virgülü hak ediyor. Ancak özellikle kendinden sonra gelen kelimeyle yapı ve anlam karışıklığına sebep olmasın diye de burada virgül kullanılmış. Çünkü bu özne diye.
O yüzden bu da doğru. Ancak A seçeneğinde insan yaşamına sanatın kattığı güzellikleri. Bakın neyin kattığı sanatın. Burada bir tamlama yapısı var. İsim tamlaması, isim tamlaması varsa arasına tamlananla tamlayan arasına virgül koyamayız. O yüzden orası yanlış olmuş diyoruz. Bu parçada ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir demiş. Çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılamak. Tamam, cümle temiz gidiyor, virgülü koyalım. Ebeveynlerin en önemli görevidir nokta. Bakın burası da cümlenin öznesiydi. O yüzden virgül koydu. Doğru diyoruz. Virgül olmayanı eledik. Çocukların en önemli ihtiyaçları ise genelde şunlardır. Bakın şunlardır. Kendinden sonra açıklama yapılacak. O zaman bu cümlenin sonuna iki nokta getirmem gerekir. Sildim. Şöyle düşünebilirsiniz. İki noktadan sonra büyük harf olması gerekmiyor muydu diye. Şöyle bir şey var. İki noktadan sonra cümle geliyorsa büyük harfle yazarsınız. Özel isim geliyorsa zaten özel isimler büyük yazıldığı için büyük yazarsınız. Onun dışında örnekler geliyorsa küçük olur. Burada örnek ver, vermiş. O yüzden küçük olacak. Bunlar tam bir cümle değil. Peki iki noktayı koyduk. Eğitim, virgül, eş görev çünkü bunlar. Barınma, virgül, temizlik. Şimdi buraya e, nokta mı getireceğiz? Üç nokta mı? En önemli ihtiyaçları ise şunlardır dedi. Direkt işte üç tane ihtiyacı vardır demedi. Bir sayı belirtmedi bize. Bir sınır çizmedi. Devamı var demek ki bunun. O yüzden buraya da üç nokta getirilmesi gerekiyor. Bunları sağlayan seçeneğimiz de D seçeneği oluyor. Noktalama işaretleri de bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz.